Herkese merhaba arkadaşlar.
Marked a location.
Yeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Livik'teyiz. Kış modunda oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Kaskım, yeleğim tamam. Ama bir silah lazım ya. Niye silah vermedi? Seni alalım. Sen nereye kaçıyorsun? Seni de alalım. Dışarıdan gelen yok herhalde. Aynen. O tarafa doğru bir oynayalım. M dördümü ver. Ne var burada? Lan hayır. Var mı lan daha adam? Tamam. İnşallah şuradan birisi sıkmaz da. Aha. Oradan da biri geliyor zaten.
Thank you.
Heh, evet. on beş on beş. Aynen.
Gördüm.
on beş daha şu.
Helal lan, can çekişmiyor en azından. Öldü mü bırakıyor. Kartopu tabancasını alalım. Yelek üç var daha, dur işaretleyeyim bizimkilere.
I got supplies.
Bizim takım arkadaşlarımıza. Dışarıdan adam geliyor sanki ya.
Help!
Bir dakika. Dipteki köşede. Aynen. Bir bomba. Eminim ya. Oradan ses geliyordu ya. Lan oğlum.
Help!
Gelecekler ya. Tamam, çok güzel.
Abi gelirlerse biz de biteriz zaten ya. Geldi.
Marked a location.
Hayır. Tamam. Şurası var.
Watch out!
beş elli altı var mı sende ya?
Oğlum bir çektirtmedi adam ya.
Watch out!
Ha. Tamam. Bırakalım şuraya.
I got supplies. I got supplies.
Tamam alacağım.
Şuraya bir geçeyim ben. Son dört kişi kalmış. Ya nerede ya bu herif? Gördüm ahanda. Tam şuradan pikliyordu.
Watch out!
Helal be. Oyna oyna oyna. Ay oğlum sağdan sıktı lan herif. Ya da oynama, gel gel bana gel. O da adam tutacak, gel. Gel ben baygınım gel. Kötü oldu bu işte ya. Kaskım gitti komple.
Şuraya gel.
Tut burada. Tamam. Bomban varsa atsan oraya bir.
Thank you.
Bomba yok ya.
Alta inelim, benim hiçbir şey yok çünkü. Oynayamayacağız oraya. Atladı atladı.
Atladı.
Tamam çok iyi. Şu U M P'yi alacağım ya. Diğeri nerede?
Kaldırmış mı bunu acaba? Daha orada orada yukarıda.
Bak.
Bekle.
Yukarıda. Bomba mı atıyor? O pustu.
Bu görüyormuş bak, bu görüyordu ha. Bu görüyordu.
Ay atladı lan, atladı atladı atladı.
Aa, halledeyim.
Tamam aldım.
Arkadaşta görme var abi. Şunu hallettik.
Please recall me.
Tamamdır.
Öbürü öldü ya, leşi geldi bana.
<clears throat> dört numara benim kaldı kardeş.
Ya bir de benim elime D P verdi. Hiç de sevmem D P. Hiç oynayamadım doğru.
Bir kişi var. Zaten ikisi biziz. Drop çağrılmamış.
Bir bakıyorsun şu çam ağacının olduğu yer
Info.
Marked a location.
var ya. Uzak mı kaldı şimdi?
Tamam oraya atlamaları normal. Oraya atlamaları normal.
Aynen orası normal. Orada kesin adam vardır zaten. Ben bakayım Midstein dolu mu?
Aşağıda aşağıda. Dolu dolu.
Mit, mit boş.
Boş dolu dolu. Adam şurada.
Enemies ahead.
Hı, biri dolu diyor, biri boş diyor.
Ben adamı gördüm ya orada.
Var var adam var ya.
Cam basıyor burada.
Gördüm.
Ha içeri giriyor.
Tamam aldım. Bir adamı daha var. Oynuyor. Tamam aldıysanız.
Onu da ben aldım. Bir daha var herhalde.
Burada benim önümde vardı bir tane ya. Nerede bu?
Benim aldığımı mı diyorsun?
Bilmiyorum ki, bu içerideydi şimdi. Galiba senin aldığın bu, emin değilim.
Benim aldığımdır.
Burada içeride var herhalde.
Burada var bir üç dört adam herhalde.
Pusucu var bak köşede. Köşede pusucu var.
Gördüm gördüm gördüm. Baksa bile alacağım zaten. Göstermiyor kafayı da. Bak lan hadi.
Gördün mü? Açtı kafayı da.
Tamam gitti.
Tamam gittiyse sıkıntı yok.
Oralar bittiyse bura dolu.
Tamam geliyoruz.
Arka taraf köşe. Arka taraf köşe çit.
Hani nerede?
Köşe çit araba geldi. Baba bak şu tarafta. Şu tarafta.
Attack the mark.
Alan dışıyız. Alana girelim de önce ondan sonra.
Araç geldi baba.
Kasıyor daha burada.
Ha, araç orada işte. Şurada araba.
Attack the mark.
Orada ama hani yok. Adamlar alana da oynamıyor.
Bilmiyorum ki. Niye oynamıyor?
Emin misin geldiğine? Ben ses de almadım.
Sesi geldi ama.
Hı?
Geldiğine eminim canım. Ben aldım.
Yok ya, adamlar yok. Zaten son beş kişi kaldı.
Neyse yürü.
Onlar da plaza tarafında mı acaba? dört numara işareti versene bir.
Burada buradalar.
Neredeler?
Watch out.
Valla şunun içinde varlar, kenarında varlar. Ama herkes burada herhalde.
Tamam.
Ha, adam öldürüyor.
Tamam.
Dört kişi kaldı. Kalan bir takım mı bilmiyorum.
Gördüm ben zaten.
Bir takımdır ya. Büyük bir ihtimalle.
Orada birisi hareketlendiydi. Baydım. Lan gidecek adama çektirecek kendini ya. Adama çektiriyor kendini ya. Benim baydığımı çekecek. Bu içeri bir oynuyorum.
Nereyi baydın?
Şurada, şurada benim baydım.
Enemies ahead.
Çatıda herhalde ha.
Başka takım var mı ki çektirecek? Üç kişi kaldı.
İki kişi çatışıyordu işte. Onlar da oynuyor zaten.
Şurada.
Baydım. O son adama da bir A M R. İki baygın. Hadi lan son adama da A M R. Bitti. on kill. Güzel maç. <laughs> Öyle bir A M R vurdum ki adama.
Victory belongs to us. Victory belongs to us.
Sonuçlarımıza bakalım arkadaşlar. Güzel maçtı ya. Artı on beş aldık. Evet. on, on beş, üç, on sekiz, on dokuz kill'lik bir oyundu arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki P U B G Mobile videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.